Herkese merhaba, ben Enes. Bu videoda sizlere Barty Crouch Junior'dan bahsedeceğim. Bartemius Crouch Junior bin dokuz yüz altmış iki veya bin dokuz yüz altmış üçte Sihir Bakanlığı ile güçlü bağlantıları olan Safkan Crouch ailesinde doğdu. Bartemius Crouch Senior'un kara büyücüleri yakalama ve Sihir Bakanı olma arzusu oğluna yeterince ilgi göstermemesine sebep oldu. Bunun genç Barty'nin yaşamında yaptığı seçimlerin üzerinde büyük bir etkisi olması çok olasıdır. Annesi Bayan Crouch onu çok seven, incecik görünümlü bir cadıydı. Barty gençliğinde saman rengi saçlara sahipti ve çilliydi. Ayrıca solgun bir genç adam olarak tanımlanıyordu. otuzlu yaşlarının başında hala soluk, hafif çilli bir teni ve sarıya kaçan renkte saçları vardı. Ancak yüzü çizgilenmeye başlamıştı ve daha yaşlı görünüyordu. Barty Crouch Junior bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz seksen yılları arasında Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'nda öğrencilik yaptı. Genç Barty on iki adet sıradan büyücülük sınavı başarısı elde etti ve bunları elde ettiği için sevinçten çılgına dönmüştü. Barty karanlık işareti gençliğinin sonlarına doğru aldı ve Lord Voldemort'un bin dokuz yüz seksen birdeki ilk yenilgisinden sonra düşmüş efendilerini arayan ölüm yiyenler ile birlikte çalıştı. Seherbazlar Alice ve Frank Longbottom'a Cruciatus laneti ile işkence ettikten ve çifti çıldırttıktan sonra Bellatrix, Rodolphus ve Rabastan Lestrange ile birlikte yakalandı. Barty ve diğer ölüm yiyenler Barty'nin babasının başkanlık ettiği konsey huzurunda yargılandılar. Barty suçlarda yer almadığını iddia ederek masumiyetinde ısrar etti. Annesinin ve Rita Skeeter'ın da bulunduğu konsey önünde kendisini suçlamalardan aklaması için babasına yalvardı. Barty'nin babası o sırada Sihirli Yasal Yaptırım Dairesi'ne başkanlık ediyordu ve Lord Voldemort'un ölüm yiyenleri tarafından işlenen terörizmi cezalandırıyormuş gibi görünmesi için aşırı baskı altındaydı. Crouch Senior ayrıca ölüm yiyen olan oğlunu cezalandırmak istedi çünkü ona karşı çok hayal kırıklığına uğramıştı. Bu durum Crouch Senior için de büyük bir utançtı. Longbottom'ların işkencesi kaydedilen en kötü suçlardan biri olarak kabul edildi ve Bay Crouch duruşmayı oğlunu mahkum ederek sonlandırdı. bin dokuz yüz seksen ikide annesinin sağlığı Barty'nin hapsedilmesinin stresinden, Barty'ninki de hapishanenin yol açtığı şiddetli depresyondan büyük ölçüde kötüleşti. Crouch Senior'un bakanlıktaki yüksek statüsü ve Bayan Crouch'un son arzusu nedeniyle annenin oğlunu ziyaret etmesine izin verildi. Barty'nin annesi kocasını oğlunun yerine geçip Azkaban'dan kaçırmaya yardım etmesi için ikna etti. Çok özlü iksir kullanan ve ruh emiciler tarafından fark edilmeyen Bayan Crouch oğlunun yerine geçti. Kısa bir süre sonra öldü ve oğlunun kisvesi altında kalenin dışına gömüldü. Barty Crouch Junior Winky tarafından aile evine getirilip orada iyileştirildi. İyileşen Barty'nin tek amacı ise efendisini aramaktı. Bay Crouch oğlunu kontrol altında tutmak, onun varlığını büyücü toplumundan gizlemek ve Voldemort'u aramasını engellemek için epey uğraştı. Sonunda Crouch Senior onu kontrol edebilecek başka bir yöntem bulamadığı için Imperius lanetini kullanmak zorunda kaldı ve oğlunu bir görünmezlik pelerini altında saklanmaya zorladı.
Winky ise Barty'nin bakıcısı ve bekçisi olarak görevlendirildi. Sihir Bakanlığı çalışanı Bertha Jorkins, Bay Crouch'un imzalaması için bazı kağıtlarla habersiz olarak Crouch'un evine geldiğinde Winky'nin görünmez biriyle konuştuğunu duydu ve bu şekilde gerçeği keşfetti. Crouch Senior bunu o kadar güçlü bir hafıza büyüsüyle düzeltti ki Bertha Jorkins kalıcı beyin hasarı yaşadı. Kısa bir süre sonra Peter Pettigrew Voldemort'u ararken Bertha ile karşılaştı. Peter onun işe yarayacağını umarak kendisiyle gelmesi için onu kandırdı. Sonunda da Voldemort'a oldukça faydalı oldu. Onun sadık hizmetkarlarının nerede olduğunu öğrenmekle kalmadı, aynı zamanda üç büyücü turnuvası hakkında da bilgi topladı. Sonrasında Voldemort Bertha'yı öldürdü. Bakanlık ise onun aylarca kayıp olduğunu düşünmüştü. Barty, Winky ile birlikte görünmezlik pelerinin altında bin dokuz yüz doksan dört Quidditch Dünya Kupası'na gönderildi. Winky, Barty'nin Quidditch'i her zaman sevdiğini biliyordu ve babasını dışarı çıkıp biraz temiz hava almasına izin vermesi için ikna etti. Ne de olsa Barty'nin annesi onun özgür olmasını istiyordu. Barty'nin koltuğu şans eseri Harry Potter ve Ron Weasley'nin koltuklarının hemen arkasındaki üst taraftaydı. Quidditch maçı sırasında Barty, babasının ona uyguladığı Imperius lanetinden kurtuldu. Uzun süre özgür irade ve büyüden mahrum kalan Barty, Harry'nin asasını çaldı. Winky bunu görmedi çünkü yükseklikten o kadar korkuyordu ki Quidditch maçı boyunca gözlerini kapatmıştı. Dünya Kupası bittikten sonra Barty, elini kolunu sallayarak dolaşan ölüm yiyenlere tepki olarak karanlık işareti kamp alanlarının üzerinden gökyüzüne fırlattı. Bakanlık yetkilileri çok geçmeden sersemletme büyüsü ile Barty ve Winky'nin bulunduğu alanı çapraz ateşe aldılar. İkisini de etkisiz hale getiren bakanlık yetkilileri Winky'yi Harry'nin asası ile buldu ve karanlık işareti onun yaptığını düşündü. Crouch Senior oğlunun sersemletilmiş bedenini çalıların arkasında buldu ve diğer yetkililer gittikten sonra ona Imperius lanetini yeniden uyguladı. Ardından ikisi eve döndü. Karanlık işaret olayından kısa bir süre sonra evde yalnızca baba oğul varken Peter Pettigrew ve Lord Voldemort evde belirdiler. Voldemort'un gücünü yeniden kazanmasına yardımcı olacak sadık bir takipçiye ihtiyacı vardı ve Barty'yi babasının tutsaklığından kolayca kurtardı. Barty'nin babasını Imperius laneti ile kontrol altına aldılar ve onu her zamanki gibi bakanlıkta çalışmaya devam etmeye zorladılar. Barty'nin artık bir görevi vardı. Görevi doğrultusunda eski seherbaz Alastor Deligöz Moody'nin evine girip onu kaçırdı. Alastor'ın saçından çok özlü iksir üretti ve onu kendi büyülü sandığında sakladı. Daha sonra Moody'nin Hogwarts'taki işini devralarak karanlık sanatlara karşı savunma dersinin profesörlüğünü yapmaya başladı. Bu iksiri cep şişesinden sürekli yudumlayarak aylarca fark edilmedi. Moody'yi ise çok özlü iksir için saç toplamaya devam etmek ve eylemini daha inandırıcı hale getirmek için kişiliği, davranışı ve bilgisi hakkında sorgulamak için Imperius laneti altında bilinci yerinde bir şekilde tuttu. Barty, Hogwarts'taki zamanını öğrencilerin ve Hogwarts'taki diğer görevlilerin güvenini kazanmak için kullandı. Dördüncü sınıf öğrencilerinden oluşan bir grubun ilk dersinde tartışmalara yol açacak bir kararla üç affedilmez laneti yani Imperius, Cruciatus ve Kedavra lanetlerini öğrencilere anlattı. Hatta anlatmakla kalmadı, uygulamalı bir şekilde hepsini tek tek gösterdi. Etkili ve popüler bir öğretmene dönüşmesine rağmen Barty'nin Hogwarts'taki amacı geleceğin büyücülerini oluşturmak değildi. Barty ateş kadehini manipüle ederek Harry'nin adının dördüncü şampiyon olarak çıkmasını sağladı. Sonrasında ise turnuvanın üç aşaması boyunca Harry'e yardımcı oldu. Turnuvayı çevreleyen olaylar sırasında Crouch Senior evinden kaçtı ve Hogwarts'a gitti. Burada kafası karışık bir şekilde Dumbledore'u aramak için dolaştı. Oğlunu Azkaban'dan nasıl kaçırdığını itiraf etmeyi planlıyordu. Voldemort hemen Hogwarts'a bir baykuş gönderdi ve Crouch Junior'ı babasının muhtemel Hogwarts ziyareti konusunda uyardı. Crouch Senior, Albus Dumbledore'u görmek için kaleye doğru yol aldı. Barty ise Potter'dan ödünç aldığı çapulcu haritası sayesinde olay yerine herkesten önce vardı. Barty orada bulunan babasının bedenini kemiklere dönüştürerek öldürdü. Ardından onu Hagrid'in kulübesinin yakınına gömdü. Turnuvanın sonucunda mezarlıkta yaşanan olayların ardından Harry Hogwarts'a döndüğünde Barty onu Voldemort'un dönüşü hakkında sorgulamak için panikleyen kalabalıktan uzaklaştırdı. Harry'e turnuva boyunca ona rehberlik edenin kendisi olduğunu açıkladı. Olayların farkına varan Albus, Minerva ve Severus üçlüsü Barty'yi sersemleterek Harry'i kurtardı. Daha sonra Veritaserum kullanarak Barty'den istedikleri tüm bilgileri aldılar. Tüm olayların ardından dönemin Sihir Bakanı Cornelius Fudge, Barty Crouch Junior'ı Büyücü Şura'da tanıklık etmesine izin vermedi. Onu direkt olarak ruh emici öpücüğüne maruz bırakarak feci şekilde ölümüne sebep oldu. Cornelius Barty'yi çıldırmış bir deli olarak görüyordu. Onun yalnızca var olmasa da Voldemort için hareket ettiğini düşünmüştü ve akıl sağlığından şüphe duyduğu için Karanlık Lord'un geri döndüğüne ikna olmamıştı. Crouch Junior'ın ruhunun alınması ise Crouch ailesinin sonunu getirdi. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Video fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.